Güzel bir Karadeniz sabahından herkese günaydınlar arkadaşlar. Ben Hüseyin. Ee, işe doğru giderken sizlere de kısa bir tanıtım videosu çekmek babında ilk videomuzu çekiyoruz. O yüzden eksikleri maruz görürsünüz lütfen. Ee, burada yeni bir oluşum içerisindeyiz. Bu oluşumda bildiğiniz üzere seyahat ederken e, zorlandığımız belli bir başlıklar var. Nerelere gezmeliyiz, nerelere gitmeliyiz, e, neler yemeliyiz, o bölgenin e, meşhur yemeği nedir, sokak kültürü nedir, neresi pahalıdır, neresi ucuzdur, ucuzsa neden ucuzdur? Ya da örnek vermek gerekirse hafta sonu için e, kısa bir seyahat hazırladım. Hızlıca nereleri görebilirim diye kısa değineceğimiz yerler, gezeceğimiz yerler, tanıyacağımız bölgeler olacak. Burada ilk etapta Türkiye olmak üzere daha sonradan yurt dışına da dahil videolar çekeceğiz, tanıtımlar yapacağız. Buradaki en büyük katkılar sizlerdedir. O yüzden lütfen takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım. Sizlerle beraber gezeceğiz, sizlerle beraber yiyeceğiz. Güzel eğleneceğimiz vakitler olacak. O yüzden fazla da sizleri sıkmadan iyi günler dilerim. İyi esenlikle kalın.